Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. bir Kasım bugün öğrenci arkadaşlarımızın merakla bekledikleri on gigabaytlık internet desteğini nasıl ve nereden başvuru yapacağımızı anlatacağım. Hemen arkasından da yine Gençlik Spor Bakanlığı'nın G S B nokta biz uygulaması üzerinden cep telefonu ve bilgisayar nasıl alınabilecek, başvurusu nasıl yapılacak hemen bir bakalım arkadaşlar. Öncelikle açıklamalarda linkimiz olacak. Zaten herkesin bildiği G S B biz internet sitesine girelim. Bakın orada Genç Teknoloji Destek var. Altında tablet bilgisayar desteği birincisi, telefon desteği ikincisi, internet desteği de üçüncüsü. Örneğin tablet bilgisayar desteği başvuru ve durum sorgulama var. Önce başvuru kısmına bastığınızda başvuru koşulları karşımıza geliyor. Geçtiğimiz günlerde videolarda paylaştığımız işte üniversite öğrencisi olacaksınız ama açık öğretimde olmayacaksınız ve yirmi altı yaşından gün almamış olmak gerekiyor. Teknolojik cihaz desteği başvurusunda bulunulan bilgisayar cihazlarıyla mobil telefon cihazlarının vergiler dahil nihai satış bedelinin dokuz bin beş yüz Türk lirasından az olması gerekiyor. İkinci el olmaması gerekiyor. E-fatura düzenlenmiş olacak ve I B A N numarası bildireceksiniz. Bu kişinin kendi I B A N numarası olacak. Satın alınan mobil telefon cihazı için kullanılan telefon hattının da başvuran kişiye ait olması gerekiyor. Bir kere daha şartları hatırlatmış olduk. Bu koşulları onaylıyorumu işaretledikten sonra bilgileriniz karşınıza çıkıyor zaten. Adınız, soyadınız, T C'niz, doğum tarihiniz. Buradan devam edeceğiz. Zaten E-Devlet şifremizle girmiş oluyoruz buralara da. İsteyenler telefon desteğine, isteyenler bilgisayar desteğine, isteyenler ikisine birden ya da internet desteği üçüncü paket, oraya da başvuru yapabiliyoruz. Başvuru koşullarını okuyup onaylıyoruz arkadaşlar. Link açıklamalarda olacak. Yeni gelişmelerle karşınızda olacağım. Bildirimleriniz açık olsun. Şimdilik hoşça kalın.